Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün takvim itibariyle doğum yıl dönümü elli ikinci yaş etrafında gezinirken Rabbimiz bu bir Ekim tarihini resmiyette bize de doğum günü olarak nasip etti. Rabbime hamdü sena ederim. Bir temel fıkrası var. Rabbim verdikçe veriyor diye. Bu fıkrayı anlatmayacağım ama bu fıkranın çağrıştırdığı Rabbim verdikçe veriyor nimetini hatırlatmak istiyorum. bir Ekim resmiyette bizim doğum günümüz. Bu bir ayrı bir sevinç. Rabbimize hamdolsun. Bugüne, bu güzelliklere kavuşturdu. Ayrı bir güzellik ise bir Ekim ve yedi Ekim tarihleri arasında bin dokuz yüz seksen sekizden itibaren idrak edilmeye, kutlanmaya başlanan din görevlileri ve camiler haftası münasebetiyle bir din görevlisi olarak da bugüne erişmenin, cami ve cemaat etrafında olmanın, bir din görevlisi olarak, din gönüllüsü olarak dinimize hizmet etmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Yine aynı, aynı zamanda Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin içinde bulmuş olduğumuz Rebiül Evvel ayının inşallah önümüzdeki Cuma gününde Resul-i Ekrem Efendimizin doğum gününü idrak etmiş olacağız. İnşallah kutlayacağız. Bu da Rabbimizin bize ayrı bir bahşi, ikramı, lütfu layıkıyla idrak etmeyi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamayı, anmayı, hayatımıza, hayatını aktarmayı nasip eylesin. Kardeşlerim, geçen de bir video izledim. Amerikalı bir tane genç Türkiye'de, siz de rastlayabilirsiniz, izleyin. Kendime bir pay aldım, bir ders aldım. Yemek yerken kafeteryaların olduğu, bol bir me- kalabalıkların olduğu mekanda birden ezan sesini duyuyor. Yemeğini bırakıyor, elini yemeğe ağzına bile götürmeden dinliyor. Dikkatlice dinliyor, etkileniyor ve yanındakine bunun ne olduğunu soruyor. Diyor ki bu ezan-ı Muhammedi'dir. Ne demektir diyor. Müslümanları diyor namaza davet ediyor.
Genç etrafına bakarak tekrar arkadaşına, kardeşine, kim ise yanındakine diyor ki etrafımda bir hareket göremiyorum. Madem herkesi çağırıyor, bu çağrıyı duyan koşması lazımken bir hareket göremiyorum diyor. Çok etkilendim diyor bu sesten, bu çağrıdan. Ben de o sahneden çok etkilendim kıymetli kardeşlerimiz. Birinci çağrı biliyorsunuz. İlk sefer bile ezanı duyan bu kadar etkileniyorsa biz ömrümüz boyunca ezan-ı Muhammedi ile yaşadık. Doğduğumuzda kulağımıza ezan okundu, kamet okundu ve onunla birlikte yaşıyoruz. Ve e, ezanlar biliyorsunuz çağlara çağrı, kulak kulak veren işitir, mümin imanlı bağrı, teslim olmak işidir. Tekbir över tek biri, iman şehadetleri, çağırır müminleri, uyan mümin kişidir diye bir e, şiirimizde hafif bir ezana dokunmuştuk. Kardeşlerim, ezan bir çağrı ise bu çağrıya kulak vermek bizim görevimizdir. Şimdi bugünler camiler haftası, değişik etkinlikler, kitap fuarları, konferanslar, seminerler ve bazı ziyaretler yapılacak. Bu seminerlere, konferanslara e, kürsülerden hocalarımız, mihraplardan, ekranlardan davetler yapmakta. Fakat kimse o gencin dediği gibi bir hareket yok, bir kımıldama yok. Niçin acaba bizi etkilemiyor? Acaba bizi muhatap kabul eden Allahu Teala'nın daveti neden bizi etkilemiyor? Kendimizi o daveti icabet edecek ne engelimiz var? Beden engelimiz mi var? Yahut da hayatla alakalı inanç yönünden bir engelimiz var. Hazreti Resul-i Ekrem biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Abese suresi var. Abdullah bin Ümmü Mektum diye bir sahabe var. Ama bir sahabe. Hazreti Hatice annemizin dayı oğlu sayılır aynı zamanda. Bu sahabe Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini duyuyor ve geliyor Peygamberimize iman ediyor, biat ediyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafından ayrılmıyor. Ve bir zaman yine geliyor Peygamber Efendimiz'den yeni inen ayetlerle ilgili aynı zamanda yeni bir şeyler öğrenmek istiyor. Ama Peygamber Efendimiz o esnada müşriklerle İslam dinini tebliğ etmek üzere meşgul iken bu sahabe onlardan farkına olmadan yine Peygamberimize Allahu Teala'nın sana indirdiğinden bana da nasiplendir diye defalarca Peygamberimize teklifte bulunuyor. Peygamber Efendimiz de e, ona değil, o zaten iman etmiş ama müşrikleri belki iman eder diye o kaygı, o endişe, o hevesle tekrar e, müşriklere tebliğe devam ederken Allahu Teala işte Abese suresini indiriyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Daha sonra Peygamberimiz o Abdullah İbni Ümmü Mektum, Allah şefaatine erdirsin. Ee, Allah kendisiyle beni ikaz ettiği kişi nasılsın diye söz öyle başlardı. Yani hem Peygamber Efendimiz kendisi Allah o kişiye verdiği değeri dile getiriyor, hem de o kişiye e, Allahu Teala'nın kendisine verdiği değeri hatırlatarak söze başlıyor. Bu ama bir sahabe Medine dönemine Medine'ye hicret edenlerin ilklerindendir. Amaydı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen biliyorsunuz e, savaşlar olmuş. Peygamber Efendimiz bazı seferleri bulunmuş. Yine kendisini ama olmasına rağmen kendi yerinde vali olarak, veli olarak, vekil olarak, imam olarak tayin etmiş. Bu sahabe savaşa katılmanın, efendim cihada kavuşanların, katılanların kendilerine ikram edilecek mükafatı duyuyor, biliyor. Kendisi de engelli olduğu için katılmak istiyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz buyuruyor ki leyse alel a'ma haracun diye amalara bir zorluk yoktur. Yani engellilere sorumluluk yoktur bazı konular hakkında ayet indiriyor. Bu biraz kendisine teselli oluyor. Ama daha sonra yine başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala la yestevil ga'idune diye beyan buyurur. Oturanlarla Allah yolunda cihad edenler bir değildir. Benzer ayet-i kerime gelince yine kendisi içinde cihada katılma arzusu, iştiyakı artıyor. Ama olmasına rağmen, sorumlu olmamasına rağmen o mecliste Resulünün çağrısına, Allah'ın yolunda gayret göstermeye, ben de oradayım deme gayretinde bulunuyor kardeşlerim. Şimdi bu sahabenin bu gayreti Resul-i Ekrem Efendimiz zamanında Medine'de kalarak, Peygamberimize vekalet ederek e, devam ediyor. Ama Hazreti Ömer zamanında bakıyor ki bu böyle olmuyor.
Taarruzda bulunmak, sefere katılmak, daha fazla kendini yolda, hak yolda göstermek gerekir diyor. Ve Kadisiye Savaşı'nda Hazreti Ömer zamanında İranlılarla yapılan bir savaştır. E, o zaman savaşa katılıyor ve şöyle söylüyor. Diyor ki ben ama birisiyim. Şu teslimiyete bakın. Ben diyor nasılsa kaçamam diyor. Sancağı bana verin. Sancağı bana verin ve e, siz mücadele edin. Ben nasıl olsa görerek görüp kaçamam. Korkup kaçamam. Ben ordunun ortasında olayım. Siz bir taraftan cihad edin. Ben de sancağı tutayım diyor. Gerçekten kardeşlerim, o sancağı kollar arasında alıp üç gün savaş devam ediyor. Üç gün sonunda, üçüncü günün sonunda bakıyorlar ki Abdullah İbni Ümmü Mektum şehit oluyor. Ama bayrağı bırakmıyor, sancağı bırakmıyor, mekanı terk etmiyor. Niye? Çünkü o yolda ismini kayda geçirmek istiyor. Şimdi kardeşlerim, davet edilmek istiyoruz. Diyoruz ki sabah namazında camilerde buluşalım. Diyoruz ki işte filan yerde konferans var. Allah Resulü konuşulacak. Haydi beraber cihad edelim, nefsimizi yenelim. Ne engel olabilir ki bize? Biz o davete icabet etmiyoruz. Sonra sahabelerden komşu olmak istiyoruz. Sahabelerden örnekler hayatımıza aktarmak istiyoruz. Onlardan etkilendiğimizi söylüyoruz. Peki sorumlu olmaması gerektiğini, olmadığını ayetle beyan ettiği halde Allahu Teala o ama sahabe kendisini niye acaba o savaşa ya da Allah yolunda ismini kayda geçirmek için gayret gösteriyor? Biz de onlardan birisi olabiliriz kıymetli kardeşlerim. Yani davet edildiğimiz yerde anlamasak bile, görmesek bile, konunun tam vakfiyetine ulaşmasak bile orada olmak gerekir. Tıpkı o sahabe gibi. O kendisini kayda geçirdi ve bugün hem ayet-i kerimede ismini görüyoruz hem de o altın levhalarda ismini görüyoruz. Niye? Çünkü ben de varım dediler. Yine aynı şekilde kıymetli kardeşlerimiz, engelli olmasına rağmen Amir bin El-Cemuh adındaki bir sahabe, bu Peygamber Efendimiz zamanında yine savaşa katılmaması gerektiğini kendisine defalarca Peygamberimiz tarafından tebliğ edilmesine rağmen diyor ki, Ya Resulallah, ben cihattan mahrum olmak istemiyorum. Ben de savaşa katılmak istiyorum. Evet, ayağından engelli vaziyette cihada katılıyor. Ve günün sonunda o da ruhunu Rahman'a teslim ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a onu gösteriyorlar. Diyorlar ki işte Senin uyarılarına rağmen, sorumlu olmaması gerektiğini söylemene rağmen kendisi savaşa katılıyor. Amir, Amir bin El-Cemuh ve şehit oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun dünyada engelli olan ayağını ahirette, cennette kendisine verilmiş vaziyette hem şehadetini tebrik ediyor manasında müjdeliyor. Buyuruyorlar ki El-Cemuh cennette koşarken görüyorum onu diyor. Allahu Teala ona ayağını, engelli ayağının yerine sağlam bir ayak veriyor. Kardeşlerim, bu hadis-i şeriften de ben şu dersi alıyorum. Allah yolunda olduğumuz zaman engelimiz olan bir yer, bazen namaz kılmamış olabiliriz. Allah affetsin, kılarız. Bazı noksanlarımız olabilir. O noksanlarımızı Allah tamamlar. Yeter ki onun yolunda olmuş olalım. Bundan dolayı günümüze kadar dini mübin İslamiye hizmet etmiş, canından vermiş, malından vermiş, zamanını ayırmış ne kadar din gönüllüsü büyüklerim, geçmişlerim varsa ölmüşlerimizin hepsine rahmet diliyorum. Dine hizmet etmiş, cemaat olarak, cemiyete olarak ayakta durmasına fedakarlık yaparak katkı sağlamış bütün kardeşlerimize, yaşayanlara hayırlı ömürler diliyorum. Onun için Allah'ın dininin meydanında kendilerine yer edinenler noksanları bile olsa cennette mutlaka Allah noksanlarını tamamlayacaktır. Duasıyla, ümidiyle hem camiler haftamızı hem de Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı şeref vermesi, şereflendirmesi münasebetiyle günlerimizi, günümüzü tebrik ediyorum. Benim de dünyaya gelme vesile olan anne ve babama rahmet diliyorum. Bütün geçmişlerimize rahmet olsun diyorum. Allah ömrümüzü geçirdiğimiz zamandan daha hayırlı, daha bereketli ve inşallah imanla teslim etmemizi nasip eylesin diliyorum. Hepinizi davet edildiğiniz yere, hak yola davet edildiğiniz zaman tereddütsüz iştirak etmenizi tavsiye ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.